Adam ne diyor? Biz laik cumhuriyette şeriat isteyenlere karşıyız. Bakın gazetede aynen yayınlamışlar kelimelerini. Ya bu söz nedir? Açın hangi lügate, hangi sözlük, hani kelimelerin manasını açıklayan kitaplar var, buna sözlük diyorsunuz. Sözlük, lügat de deniyor. Açın bakın, şeriat demek Allah'ın hükümleri demek midir, değil midir? Allah'ın hükümleri demektir. Şeriat kelimesinin arkasında Allah var, Hazreti Muhammed Mustafa var. Şeriatı kabul etmem diyen vallahi Allah'ı kabul etmem diyor. Bakın, kimi kandırıyorsunuz ya? Lan kaçıncı asırdayız biz? Hem Allah'ın hükümlerini kabul etmem diyeceksin, hem de Müslümanım diyeceksin. Görülmüş şey değil. Duyulmuş bir şey değil efendiler. Şu hale bak Allah aşkına. Bu kadar Kur'an'ı ben okudum, başörtüsü yok demiş. Şu hale bakın. Ben diyor Kur'an'ı okudum, başörtüsü yok. Bu kadar yalan, bu kadar hilafı hakikat, bu kadar sahtekarlık, bu kadar namussuzluk olur mu ya? Nur suresinin 31. ayetini niye görmedin ey Allah'ın düşmanı? Vel yadribne bi humuruhinne ala cuyubihinne kelimelerini biz mi yazdık Kur'an'a, haşa? Yabancı erkeklerin bulunduğu mahallelere giderken çıkarken başlarına, yakalarının altına uzayacak şekilde başörtülerini alsınlar diye ayet var mı yok mu ya? Var. Bu ne korkunç adamlar bunlar. Televizyon aynasından, ekranından milyonları kandırmaya kalkıyorlar. Kimi kandırabilirsiniz siz? Ama işte Müslüman zenginler, ah, dersin başında demedim mi? Evvela zenginleri sorumlu tutacağız diyor Hazreti Allah. Emerna mütrefiha, o ülkenin zenginlerini. Niye bu memleketin Müslüman zenginleri bir İslam televizyonu kanalı açmasınlar ki çıkıp da onların babalarının, dedelerin ruhlarına, cesetlerine ve cenazelerine, hayatlarına, mematlarına o İslam televizyonunun kanallarında çıkıp da konuşarak nasıl İslam'ın hakikati, hangi ayette başörtüsü, hangi ayette Allah'ın hükümleri olduğunu anlatma fırsatı niçin vermiyorlar? Bu Müslüman zenginler ne olacak? Bu adamların sorumluluğu ne olacak?
Adam çıkıyor yalanını, İslam'a olan saldırısını, Hazreti Muhammed'e olan düşmanlığını televizyon ekranında 30 milyona hitap ederek yapıyor. Ben şurada gırtlağım çatlıyor, şurada 3000 kişi yok. Yazık değil mi bize? Bu Müslüman zenginler nerede? Neredeydiler? Niçin fırsatı kaçırdılar? İşte yarın huzur-u ilahide Allahu Teala'nın en evvel hesaba çekeceği adamlar işte bu Müslüman iş adamlarıdır. Müslüman zenginlerdir. Bu memleketin zenginleridir. Hem Müslümanım diyor, hem de İslam için hiçbir şey yapmıyorsa gelsin hesap versin bakayım. Ben Kur'an'ı okudum diyor, başörtüsüne rastlamadım diyor.